Merhabalar, mutfağıma, İdeal Nur'un kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için katmer poğaça tarifi hazırladım. Katmer poğaçanın hamuru için neler kullanacağız onları bir saymak istiyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı ılık su, 1 yumurtanın beyazını içerisine, sarısını da üzeri için kullanacağız. 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı da tuza ihtiyacımız var. Hamurumuzun yapımına geçebiliriz. Sıvı malzemelerimizi hamur yoğurma kabımızın içerisine alalım. Sütümüzü kattık. Suyumuzu ilave ediyorum. Sıvı yağımızı katıyorum. Yumurta beyazını ekledim. Ve üzerine 1 yemek kaşığı toz şekerimi, arkasından da mayamı ilave edip bir çırpıcı yardımıyla güzelce maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Karışan sıvıların üzerine unumu ve tuzumu ilave etmeye başladım. İlk etapta tahta kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra da elimle yoğuracağım. 5 su bardağı un hazırladım. Ne kadar gittiğini hamurumuzun sonunda sizlerle paylaşacağım. Fakat bu unumuzun kalitesine ve yumurta büyüklüğüne bağlı olarak değişebilir. O yüzden mutlaka yanınızda yedekte un bulundurun. Artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz toplandı. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Kulak memesi kıvamında bir hamur. Şimdi tezgaha alalım ve yoğurmaya devam edelim. Bunun için birazcık un serpiyorum. Ve yeniden yoğurmaya devam ediyorum. Hamur işlerinde hamurunuz ne kadar güzel yoğrulursa sonuç o kadar güzel olacaktır. Onun için güzelce yoğurmaya özen göstermelisiniz.
Bu şekilde toparlamış olduğumuz hamurumuzu 8 eşit parçaya bölüyoruz. Bu poğaçada daha önceden mayalandırma yapmayacağız. Şekillendirdikten sonra mayalamamız var. O yüzden şimdi direkt hazırlığına geçiyoruz. Bu bezeyi 8 parçaya bölüyorum. Bu şekilde yaparsanız eşit bir şekilde bezeleriniz ayarlanacaktır. Bütün bezelerimi elimde bu şekilde toparlıyorum. Bütün bezelerimiz hazır. Şimdi her bezeyi birer tatlı tabağı büyüklüğünde merdane ile açıyorum. Bu arada 100 gram tereyağını sadece erittim, kaynatmadım. Hazırladığımız her bu şekilde açtığımız bezenin arasına tereyağından süreceğiz ve üst üste yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde olması yeterli. Hazırlamış olduğumuz yağdan her tarafına sürüyorum. Diğer bezemi de aynı şekilde hazırlayıp üstüne koyacağım. 8 tane bezeyi aynı şekilde üst üste hazırlayacağız. Şöyle bir tabak hazırladım. İçerisine yerleştirdim. Diğer bezemi de aynı şekilde açmaya başlıyorum.
Bu mükemmel bir tarif. Mutlaka deneyip bir kez olsun yapmalısınız. Ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi buna da aynı şekilde yağını sürüyorum. Ve diğer bezemin üzerine alıyorum. 7 tane bezeyi aralarına yağ sürerek bu şekilde tabağıma aldım. Şimdi son bezemi yine alıyorum. Aynı şekilde açacağım. Ve bu sefer üzerine yağ sürmeden diğer bezelerimin üzerine alacağım. Gördüğünüz gibi çok yumuşacık, mükemmel bir hamur oldu. Açması ve poğaça haline getirilmesi gerçekten çok kolay ve keyifli bir hamur. Deneyince göreceksiniz. Bu şekilde yağ sürmeden diğer hamurlarımın üzerine aldım. Şimdi 8 bezeyi birden tezgahıma alıyorum. Ve merdane kullanmadan yavaş yavaş bütün bezeleri bu şekilde bastırarak genişletiyorum. Aralarında yağ olduğu için bezeleriniz kolay bir şekilde bu şekilde genişleyecek. Fakat birbiriyle de yapışmayacak. Bu sayede de puf puf katmer poğaçalarınız olacak. Bu şekilde açılmalar olursa endişelenmeyin. Zaten saracağımız için içerisinde kalacak. Bu kadar genişlettikten sonra merdane ile yavaş yavaş büyütmeye devam ediyorum. Bezelerimizi bakın iki taraftan hafif şöyle kapattım. Tıpkı sigara böreği sarar gibi rulo yaparak kıvırıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimde pişireceğim. Yine aynı şekilde bunları da rulo yapıyorum. Hepsini yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime yerleştireceğim. Ve daha sonra yaklaşık yarım saat kadar tepsi mayası için bekleteceğim. Bu süre oda sıcaklığınıza bağlı olarak değişebilir. Eğer sıcak bir yerdeyse daha çabuk da mayalanabilir. Ama bu ortamda ben yarım saat mayalandıracağım.
Hazırlamış olduğum poğaçaları yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime hazırladım ve üzerine temiz bir mutfak havlusuyla örtüyorum. Yaklaşık yarım saat mayalanması için bekletiyorum. Poğaçaları yarım saat dinlendirdim. Bu arada mayalandılar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar. Şimdi üzerlerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısına bir tatlı kaşığı sıvı yağ kattım. Onu süreceğiz. Ve bu arada fırınımı da 180 dereceye açtım. Isınıyor. Ve güzelce üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Yumurta sarılarını sürerken de hırpalamadan sürmeye özen gösterin lütfen. Acele etmeyin. Bu arada da fırınınız ısınır. Hepsine gördüğünüz gibi özenli bir şekilde yumurta sarılarını sürüyorum. Puf puf, yumuşacık, çok lezzetli poğaçalar oluyor. Bütün hepsine yumurtalarını sürdük. Şimdi ısınmış olan 180 derecelik fırında pişirmek üzere götürüyorum. Katmer poğaçalar çok güzel bir şekilde pişti. Henüz çok sıcaklar, onun için dokunamıyorum. Biraz soğumasını bekleyip servis tabağına alacağım. Poğaçaları servis tabağına aldım. Gördüğünüz gibi kat kat yumuşacık harika poğaçalar oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.